Gelme. Gelme Allah. Hayır ya. <laughs> Au. <laughs> Gitme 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 dedim ama ya. Merhaba arkadaşlar.
Kaçmazla.
Boyu kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Red ball.
Sizden süper bir beğeni bekliyoruz. Şimdi taş kağıt makas yapıyor. Bakalım boss'ta kim karşılayacak. Hadi başlayalım. Taş kağıt makas. Hadi. Taş kağıt makas. Ben başlıyorum. Evet, hadi başlayalım. Hadi bakalım nasıl bir boss geliyormuş karşımıza. İzleyelim, öğrenelim. Ne geliyor?
Sen yanarsan ben alacağım.
Yusra, ooo, bunun boynuzları var kızım.
Bak, Sen yapar, sen yanarsan taş kağıt makas, tamam mı?
Tamam tamam, nereye atıyor?
Yukarı. <laughs>
Oh oh oh, dibime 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 geldi. Hadi bebeğim vur. Vurdum vurdum vurdum, tamam tamam. Tamam vurdum vurdum. Oo. Şimdi bir daha yolla. Bu nasıl bir bossmuş kızım, müdahale etmek yok bir tane. Attı. Attı, şurada dursam nereye gelecek? Gökyüzüne yolluyor. Aa, dibimize. Vurayım mı? Vurdum vurdum, evet. Ne oluyor sana? Yavrum yapma, yandıracaksın bak. Müdahale etmek yok. Ben de muha- müdahale ederim bak oyununa ha, ona göre. Yavrum gözlere bak, ne oluyor la? Şş, gözlerine ne olmuş kızım bunun? Şey gibi oynuyor, top gibi. Nereye geliyor? Hop hop. Allah! Ya Rabbi.
Bak şimdi, bak şimdi.
Kafama gözüme indi. Söyle kızım, bakıyorum hemen bakıyorum. Kulaklığın uçtu kızım. Sakin ol bir tane. Geliyor geliyor. Şimdi kafasının ortasına patlatayım mı? Gelme. Gelme Allah! Hayır ya. Ah. Vallahi kaybettim ama ya. Olacak iş değil. Arkadaşlar beğenilerinizi bekliyoruz. Mutlaka İstoş'u çok istiyor, beğeniyi çok seviyor. Hadi bakalım devam et kızım. Ayda kızım. Bunu ben yapmak istemezdim ama sana iki tane. <laughs> Ekstradan gel patlıyor. Oo. Oradan sen nasıl kurtuldun? Beşe şeke girdi.
Yapamazsın sen.
Kızım bak bombacı gelecek. Ay tamam, almıyorum almıyorum. Almıyorum. Çünkü sana zor olanları geldiği için ellemeyeceğim. Oynamanı izin veriyorum. Geliyor gene. Bir. İki geliyor. Aa, üç gelecek mi? Aa, vur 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 vur. Oo, oo, Yusra kızım ne yaptın? Yusra kağıt. <laughs> Yusra boss sen misin o mu ben anlamadım kızım. Helal olsun sana, gerçekten çok iyi geçtin.
Gelsin.
Evet, normal oyunumuza geçtik. yüz otuz altıncı levelde devam ediyoruz. Bak bir şey söyleyeyim mi? Boss'u bitirdik. Yandığın takdirde kesinlikle bana vermek zorundasın telefonu. Yoksa olmaz. Aa, birinci hakkın gitti mi?
Saymadı. Şansa bak ya sen. Yusra ne yapıyorsun kızım? Uçarak mı gidiyorsun? <laughs>
Denderlerden
Sana bir soru soracağım. Bir Red Ball atasözü ne der?
ee, Red Ball'lar.
<laughs> Red Ball mu der kızım? Çift çiftlerin üzerinden atlarken dikkatli ol der. Ne dermiş?
Dikkatli ol.
Ne ol dermiş? Patladı. Bir şey diyeceğim. Oraya nasıl çıkacaksın?
Kutu gibi bir şey alacağım.
Ha bunu yuvarlayacaksın oraya. Vay, it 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 bakayım. Onu, onu var ya indirmezsen geçemezsin. Anam bir hakkın kaldı bir kere.
Cam. Hey!
Sadece bir hakkın kaldı ve sıra kimde?
Sen de değil, ben de.
Bir şey diyeceğim sana, cezalı yapabiliriz istiyorsan.
Neden?
Yani kaybeden ceza yiyebilir. Nasıl istersen sen bilirsin.
Kaybeden yumurta kıracağım.
<laughs> Allah Allah. Ne kadar çok heveslisin kızım yumurta kırmaya.
Ee,
<laughs> Ama bir şey diyeceğim. Ya sen kaybedersen ne olur?
kaybetmem. Niye?
Kaybedersen yumurtayı kafana patlatayım mı?
Hayır.
Devam et canım. Kaybedersen yumurtayı kabul ediyor musun? He?
Kabul etmiyorum.
Kabul ediyor musun?
Ben senin kafana yumurta kıracağım. Sen benim kafana ne kıracağım biliyor musun?
Ne kıracağım?
Ee, sıkışı kıracaksın.
<laughs> Ne atacağım?
Sıkışı kıracaksın.
Squishy mi? Kızım ama yumurta...
Sıkışıyı kafama çarpacaksın.
Kızım squishy ile yumurta çok farklı şeyler. Squishy böyle kafana değdirirsin kirletmez ki. Ama yumurtayı kafana yapıştırdığın zaman kafanda yumurta olur.
Ya ama ben yumurtayı kafamda pişirmek istemiyorum.
Ama neden Yavuz Selim böyle ekmek bandırmasın mı?
Ya nasıl?
Arkadaşlar Yusruş'umun kafasında yumurtayı patlatmak istiyorum ama kendisi buna bir türlü ikna olmuyor. Oyna kız hadi, bütün oyunu bitirdin zaten. Bir tane boss'ta oynadık. Keşke boss'ta yanıldığında alsaydım senden ya.
Oo, var.
Bana hiçbir şey kalmadı.
<laughs>
Bunun zorluk ayarları yok mu ya? Bana hiç geçmeyecek mi yoksa?
Zor. Geçmeyecek.
Hadi in aşağıya. <laughs>
Geçmeyecek. Geçmeyecek.
Kızım bir geçerse var ya oyunun sonuna kadar.
Wow.
Ha. <laughs> Bitti burası. Ya ay bu nereden çıktı şimdi ya?
Ne nereden?
Bunlar. Çık yukarı şimdi. Büyük ihtimal yukarı çıkacaksın orada.
Ner, ner, şeyde de vardı bu.
Neydi?
Normal e, Red Ball'da da vardı.
Dörtte mi? Aynen.
Normal Boss'ta da vardı. Normal şeyde de vardı.
Neye geldin? Ç'ye mi?
Neye?
Boss değil ya. Boss'u yeni geçtik zaten.
He, tamam.
Allah'ım yarabbim. Bir yanmadı gitti ya.
Bas!
Allah'ım ya, ilerledi bölümlerde. Daha kolay olmaya başladı. Niye bu kadar kolay bu oyun?
<laughs>
Oho. Evet diyor, bitti. yüz kırk bire geldik. Burası ne kadar zor bilebiliyor musun?
Ne kadar?
Çok fazla. <laughs> Yenilince alacağım ama.
Ne ne? Ben sana peşini, ben sana çok az bir para veririm.
<laughs> Ne saçmalıyorsun? Arkadaşlar yüz kırk birinci levele kadar geldik. Bu tarz farklı oyunlar biliyorsanız bizlere yorumlardan yazın. Onları da oynamaya çalışalım dedim. Evet işte bu.
Ya!
Bunu Mete Gazoz yapıyor biliyor musun kızım? Ver şimdi sıra bende. Çekil bakayım canım.
Vermeyeceksin mi bana?
<laughs> Yanıl, yanılırsam, kaybedersem verebilirim ama kaybedeceğimi bu saatten sonra hiç mi hiç düşünmüyorum. Çünkü sen tam tamına yedi dakikadır oyun oynuyorsun.
Baba! Baba dur, baba dur, baba dur. Dur.
Ya hiç, hiç duramam bebeğim. <laughs> Hiç duramam.
Ama bir kere ben...
<laughs> Hiç basarsan olmaz. Basarsan olmaz.
Canın gitti, canın gitti.
Saymam ki. Canım gidebilir ama sıkıntı yok. Allah. Daha dokunmadık tahtalara.
Cıvıt çık çık çık.
Cıvıtma.
Cıvıt.
Evet yüz kırk iki. Ya bir şey diyeceğim ya.
Bana vereceksin oyunu.
Kızım on kızım bir bölümü tam oynayamadım bile, ona bile müdahale ediyorsun.
Bitirirsen vereceksin. Ben o kadar oynadıysam sen o kadar oynayacağım. Bana vereceksin.
Kızım sen altı dakika yedi dakika oyun oynadın. <laughs>
Kaç saat bekliyorum ya.
Kaç saat bekliyorsun? Oo! Kem gözlü ya, Allah'ım yarabbim. Kem düşüyorduk aşağı oğlum. Vır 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 vır. Bu nereye uzuyor böyle? Aha. Aa, tamam. Bu kolay bu ya burası. Aa bak burası zor. Daha önce böyle bir oyun oynamıştık. Ka yukarı zıplarsak kafa zıplat kızım, sıkıntı yok. <laughs> Arkadaşlar Yusuf'un her türlü engellemelerine rağmen başarılı bir şekilde oyuna devam etmeye çalışıyorum.
Ben o.
Siz de desteklerinizi e, esirgemeyin. Aşağı Seyyid abi harika oynuyorsunuz yazar.
Altına gerek yok.
Neden?
Yok işte.
Ben benim oyunum, ben oynamak istiyorum belki kızım. Ben bir altın toplayarak gitmek istiyorum. İsteyemez miyim? Gitme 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 dedim ama ya.
<laughs>
Ya niye gitti ama, ben zıplamıştım ya. Düştük aşağı işte ya. Devam et bakayım. Bak şuradan aşağı atlarsan ışınlanırsın denize. Ha? Olmaz mı? Au! <laughs> İsa ne oldu öyle kız?
Sen yapamazsın, sen yapamazsın, sen yapamazsın, sen yapamazsın, sen yapamazsın, sen yapamazsın.
<laughs> Kızım sakin ol, tamam. Vallahi billahi nasıl nasıl hareketler, nasıl bir şeyler yani, neler yapıyor ben anlayamadım ya. Bunu karşı edeceğim büyük ihtimalle. Aynen. Devam et bakayım.
Bu koyayım kız. <laughs>
<laughs> Şunun yanına gidip... Oo!
Oo, mükemmel. Gülme komşuna. Yusra ver kızım. Allah Allah. Hareketlere bak ya. Yenildin kızım. Yapacak bir şey var mı? <laughs>
Yan bana ver.
Şşt, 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 şşt. Sakin ol bebeğim. Sakin ol. Yandığım zaman sıra sana geçebilir.
Vereceksin mi?
Ana bunlar aşağı düşüyor mu? Bunlar kesin aşağıya. Aa sabitmiş bunlar.
<laughs>
Yusruş'um sana bir atasözü öğreteyim bir tane.
Öyle.
Gülme komşuna.
Gülersin.
<laughs> Ne yaparsın?
Hiçbir şey.
Gülme komşuna gelir başına. Söyle bakayım.
Gülme konuşuna gelmez boşuna.
E, ama senin geldi maalesef olmadı. <laughs> Yusruş'un morali bozuk. İstiyor ki hep kendi oynasın. Ama olur mu öyle bir şey?
Ağla.
Olmaz. Şu altınları toplayayım. Yusruş altınları seviyor. Ya ben bu tekneleri hiç sevmiyorum ya.
Sevmiyorum.
Yapma kızım. Kızım yapma. Allah Allah bak. Harbi diyorum bak sana geçtiği zaman var ya. Aa. Üstüme gelecek zannettim.
Git git git. Atar.
Dur. Bir dakika ya. Kızım zıplatma. <laughs>
<laughs>
İsra yaptığında beni oradan hızlı bir şekilde geçirdin. <laughs> Evet arkadaşlar yüz kırk altıncı levele kadar Yusroş'umun müdahalelerine rağmen geliyor.
Sünger Bob.
Aa, bunu ne yapacağız? Tabii ki. Oğlum oraya gitme ya.
Tıp yapacağız onu. Tıp tıp.
Hop. Bak şunu şu şekilde şu şekilde şu şekilde vuralım vur. Kaya adam resmen. Hadi bakalım. Oo. Şş, sakın sakın. Yusra yapma kızım ya. Aa. Şurada bir oyun oynuyoruz, bozmaya çalışıyor. Oğlum gelme sen de üstüme. Bir Yusruş geliyor, bir testereler geliyor. Hop. Wow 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 wow. Ben göstereceğim şimdi sana. <laughs> Sana geçsin. Ama geçemeden burada bırakıyoruz. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Neyle kalalım? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.